Bir çağrıyı paylaştık ancak günler içerisinde aslında hem platformlar hem de kişiler üzerinden çağrılar gelmeye devam ediyor. Bu mitingin önemini dinleyelim sizden. Neden halk katılmalı ve devasa boyutta olması bekleniyor? Sizler neler düşünüyorsunuz? Sizden dinleyelim.
Evet, öncelikle bugün gerçekten Kürt tarihindeki en büyük acılardan bir tanesi olan Roboski katliamının yıl dönümü. Bu vesileyle sizin de aracılığınızla Roboski'de hayatını kaybeden, katledilen bütün kardeşlerimize, yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum, ailelerine sabırlar diliyorum. Ve bu davanın takipçisi olduğumuzu, olacağımızı ve sonuna kadar da bunu sürdüreceğimizin sözünü buradan tekrar yineliyorum. Evet, 4 Ocak'ta bir umut ve özgürlük mitingi düzenleniyor Diyarbakır'da. Demokratik Kurumlar Platformu'nun öncülüğünde yapılan bir mitingdir. Tabii mitingin ötesinde doğrusu yani biz önemli bir süreçten geçiyoruz. Yani 2024'ün Ekim ayından başlayıp şimdiye kadar devam eden ve bu süreç içerisinde yani Sayın Öcalan'ın inisiyatif alarak tarihi adımlar atması, Kürt sorununun demokratik zeminde, hukuk zeminde çözülmesine dair ortaya koyduğu irade, en nihayetinde sürecin Meclis Komisyonu, İmralı ziyaretiyle birlikte artık bir yere evrildi. Eğer bu süreç gerçekten başarılı bir şekilde sonuçlandırılması isteniyorsa, sürecin baş aktörü olan, bu süreç içerisinde önemli inisiyatifler üstlenen, önemli adımlar atan, hakikaten Orta Doğu tarihinde ezber bozan adımlarla birlikte, yani bu anlamıyla ezber bozan adımlar atan aktörün, sürecin önemli aktörünün, en başat aktörünün fiziki özgürlüğünün sağlanması gerekiyor. Bu sadece yani bir siyasi bir istek değil aslında, toplumsal zeminden gelen bir baskıdır bu. Yani Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünü bugün savunan milyonlar vardır. Hem Bakuri Kurdistan'da, hem Türkiye'de, hem dünyanın çeşitli ülkelerinde bu sürecin başarısı için Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün sağlanması gerektiğine dair aslında çok geniş bir toplumsal baskı da söz konusu. Biz bunu çözüm sürecini konuşurken, halk toplantıları alırken, çözüm sürecini toplumla paylaşırken aslında toplumun bu isteğini biz aylardır nasıl siyasetin üzerinde bir baskı oluşturduğunu da görüyoruz. Dolayısıyla bu 4 Ocak'ta yapılacak miting salt anlamda bir kişinin özgürlüğü meselesi değil. Aslında Orta Doğu tarihinin bundan sonraki sürecine yön verecek bir sürecin aslında özgürlüğüdür. Aynı manada. Dolayısıyla evet, çeşitli sivil toplum kuruluşları, siyasi partiler, demokratik kurumlar 4 Ocak'ın önemine binaen çağrılar gerçekleştiriyor. Biz de dün Demokratik Birlik İnisiyatifi olarak hem sürecin arkasında durduğumuzu, güç verdiğimizi hem de 4 Ocak'ta yapılacak mitinge toplumsal bütün kesimlerin katılım çağrısını gerçekleştirdik. Biz inanıyoruz ki 4 Ocak'ta Diyarbakır İstasyon Meydanı'nda düzenlenecek miting ile içeriğinden bağımsız bir şekilde söylüyorum, orada toplanacak toplumun, orada toplanacak kalabalığın resimle, sloganlarıyla dünyaya, siyaset dünyasına, özellikle devlete ve iktidara vereceği çok büyük mesajlar vardır. Ve en nihayetinde bu tür adımların Sayın Öcalan'ın özgürlüğüyle sonuçlanacağına da inanıyoruz. Ama elbette ki buna dönük bizim siyaset alanının, sivil toplum kuruluşlarının, demokratik kurumların bu süreç içerisinde toplumun bu yoğun isteğini ifade edebilecek, onu siyaset alanına taşıyabilecek eylemsellikler içinde de bulunmamız gerekiyor diyorum.
Aslında siz inisiyatif olarak sürecin başından bu yana da çalışmalar yürütüyorsunuz. Bir taraftan halk buluşmaları gerçekleştiriyor, diğer taraftan da işte süreci anlatıyorsunuz, toplumsallaştırıyorsunuz. Mitingin de böyle bir önemi var mı sizce toplumsallaşması açısından?
Yani elbette ki şöyle, evet bir süreç yürüyor. Biz toplumsal alanda yani 1,5 yıla yakındır bu sürece dair. Sürecin başladığı ilk günden şimdiye kadar yani gerek DEM Parti gerek de Demokratik Birlik İnisiyatifi olarak biz buna dönük toplumsal alanda gecemizi gündüzümüze katarak çalışıyoruz. Aslında ya biraz önce de ifade ettiğim gibi, yani siz Bakır Kürdistan'da sokakları dolaştığınızda, halkla yan yana geldiğinizde, halka bir soru sorduğunuzda ya da onların size soru yönelttiğinde aslında toplumsal tabandan Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün sürecin bundan sonraki geleceği üzerindeki etkisini aslında bir boyutuyla şunu söyleyebiliriz. Bu toplumsal baskının ortaya çıkardığı bir durumdur mevcut. İşte bu tür eylemsellik durumları. Yani biz siyasi partiler tek başlarına bu işi organize etmiyor da demokratik kurumlar. Biliyorsunuz bu 4 Ocak'taki mitingin öncülüğünü Demokratik Kurumlar Platformu yapıyor. Ve en nihayetinde bu platformlar aynı zamanda toplumun kılcal damarlarından şekillenerek gelen organizasyonlardır. Ve dolayısıyla o kılcal damarlardan gelen o baskı, toplumsal istek, toplumsal baskı Sayın Öcalan'ın özgürlüğünün önemine dair yaptıkları vurgunun aslında 4 Ocak'ta dışa vuran tarafı olacak. Yani bir dışa vurumu olacak, bir toplumsal alana yayılması olacak. Zaten sürecin şimdi başlangıcından itibaren devletin, iktidarın, yani Bahçeli'nin yaptığı açıklamada eğer örgütün feshi söz konusu olursa ya da silahın devreden çıkması söz konusu olursa Sayın Öcalan'ın gelip mecliste yani umut hakkını kullanılıp Sayın Öcalan'ın da gelip mecliste hatta DEM grubunda konuşması yönünde bir beyanı vardır. Dolayısıyla biz yani bu beyanlardan da yola çıkarak da söylüyoruz. İktidarın da devletin de süreç içerisinde Sayın Öcalan'ın attığı biraz önce de söylediğim gibi Orta Doğu'da aslında ezberleri bozan ve tarihin yönünü bir yerde değiştirecek önemli adımların bir de gereğidir. Sayın Öcalan'ın umut hakkı, fiziki özgürlüğü, ama şunu söyleyelim ve net bir şekilde vurguluyoruz. Biz Demokratik Birlik İnisiyatifi olarak son 5-6 ay içerisinde Bakuri Kürdistan'da ve metropollerde yaklaşık olarak 30 ilde toplantılar aldık. Tanıtım toplantıları aldık. Yani şey boyutuyla. Ve bu tanıtım toplantılarımızda bulunduğumuz illerin tamamının toplumsal dinamikleri, kurumları, sivil toplum kuruluşları vardı bu tanıtım toplantılarımızda. Ve biz bu resmi gördük. Yani toplumdan gelen, toplumun temel isteği, sürecin ruhuna uygun olanı, samimiyet testi aynı zamanda ve en önemlisi sürecin başarıyla sonuçlanmasının şartı Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğüdür. Biz de bu boyutuyla diyoruz ki 4 Ocak'ta Bakuri Kürdistan'ın bütün illerinden, metropollerden 4 Ocak'ta istasyon meydanında verilecek olan özellikle hem resim hem de içerik boyutuyla verilecek mesajlar hem sürecin önemine hem Sayın Öcalan'ın fiziki özgürlüğünün sağlanmasına, umut hakkının kullandırılmasına ve dolayısıyla bunun üzerinden bu sürecin başarıyla sonuçlanmasının en önemli adımlarından bir tanesi olacak.